Yeah, I like to keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep
Them.
Yavrum.
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run.
Nice.
And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
Tamam. Nice job.
And we ablaze the fire, make it burn them.
Lan.
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run.
Tamam.
And we will end your week just like a Sunday.
Yok yok, kaçtı.
Go pop pop pop. Hello, bitches.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Panzer yani Berk Karataş. Face'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün benim yanımda kim var?
3 main to Squeaky.
I go squeaky.
Ben de Gökhan Kalaycan Deathlon.
Does anyone want to?
Hello guys.
You have the bomb. You have the bomb.
Abi bu Face'de öncelikle size söyleyeyim. Habire Cage oynuyorlar. Ve bir dakika. Eğer şey değilseniz, böyle premium falan almamışsanız lobinin liderliğini size vermiyor.
One squeaky.
Yani 5 bile girmeniz gerekiyor.
He's flashed up I think.
Haliyle lobinin yöneticisi ne yapıyor? Banlamaları falan, harita seçimlerini yapıyor ve çoğu kişi Cage'i falan seçiyor. Şu an öyle oldu. Yine Cage'deyiz o yüzden. Aa, oyunun bug'ları düzeldi lan alt alıp düzeltince. Daha yeni oyun simsiyahtı da. Gökhan senden bayağı yankı geliyor ya. Onu fişeklesene be.
Hocam mikrofonu kapatacağım mecbur, yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Hı.
Careful highway.
Dalar mıyız içeri acaba direkt? Oo, adam ağladı ya.
One MBK.
There was one main. May.
Yok, boşuna bekliyoruz. Aa dur. Birini indir Gökhan.
Nice.
Hadi be.
He's flashing mid. 50 HP.
Mermi değiştirme sesini duydum da yetişemedim.
Good job.
Tüh. Gökhan da orada iki kişi temizledi. İyi oldu. Adama maddi zarar uğradılar. Ve şimdi hadi çekelim silahları. Bakalım.
Can you boost me?
Ben bir AWP çekeyim ya.
I can.
Şimdi Gökhan'la böyle mikrofon kapanınca bir kötü hissettim lan, böyle kendi kendime konuşuyormuş gibi hissettim. Ama şey böyle biri var sanki oyunda. Çok garip bir his ya harbiden. Çık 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 çık.
One hot Z connect.
Çıkar mı şuradan birisi? Molotof attı. Kendisi. Hadi çıkar lan kafayı. Ha siktir. Kötü oldu.
Can you flash?
Şunu şuraya bir sıkıştıralım abi.
Gökhan.
Şimdi yapmaz.
Düzeltti mi kanka sesi?
I'm going truck. Give me 2 minutes.
İnşallah.
Sure.
Yapıyorum ya kanka.
One upper.
Aha geliyor.
Dead.
Nasıl gelmemesi lazım? İmkansız ya.
Two guys on the quad.
Vallahi geliyor kanka. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Hadi be ya, bak ona dikkat ettik, şey fokus kaybettik.
One more.
One dead.
Neyse. Bir şekilde kanka oluyor işte, ters gidiyor işler ya.
Mecbur yine müzik kapatacak bir şey.
Adam ace attı lan bu arada. Vallahi ace attı herif ha. Kitap gibi oynuyor şu anda.
Good job.
Kılavuz gibi ha.
I need help.
Wait.
He's coming.
I don't know where this guy is.
He's sandbags, I think.
Nefesler tutuldu. Aa.
Good job.
Oo. Abi adam harbi işin ehli gibi temizledi vallahi, helal olsun ha.
Good job.
Yiğidi öldür hakkını yeme demek böyle oluyor herhalde.
Yeah.
I can drop an AK if you want.
Good job.
Kime atıyorum ben? Bana panzer manzer dediler. Thank you. Bir de çıkacağım, papaz yapacağım hadi. Hadi yavrum.
I am flash, be careful.
Tamam, temiz. Tamam. Çok güzel.
Nice.
Adam oyundan çıktı yaşadı deyince. <laughs> Allah Allah. Lan.
On the smoke.
Tamam.
Oh, he's headshot now.
Aa, motorum açıldı bir anda yanlışlıkla.
Minus 30.
Man it's 30.
Wait for orange. Orange can kill him.
Man it's 30. Ne güzel dedi lan onu.
Wait, I'm molotoving.
Tamam, come. Nice.
Good job.
Fuck.
Clean job. İyi lan, örküş temizledik ha. Uyu ayaklarına yattık. Gökhan bak şimdi. Ace atma kuruna satacağım.
Don't peek him.
Roger. Piklemiyorum abi. Adam şu an duygusal dedi böyle. Tatlı bir ses tonuyla. Ama şimdi ace atacağım lan vurursam. Bunu öldürmek istiyorum.
Yok yok, kaçtım. Attım lan.
Good job.
Good job.
<laughs>
Good job, boy.
Nice, nice.
Yay. Oh be.
Oh, yes.
Anyone need info? Gökhan. <laughs>
Can you boost me again? Sure, please.
I can boost you.
I don't think they have money.
Çok mantıklı dedi abi. Adamların parası olmayabilir.
Thank you.
You are welcome. Ama ben gittim AP çektim. Bak çok yanlış hareket bunlar.
One white box.
Hiç yapılmayacak şeyler.
I'm flash.
Nice flash.
Good job.
Ne güzel oyunlar lan.
One was on side.
Aa. Oo. Ölmedi site'deki.
One.
There's a guy B still.
Abi ne oluyor? Nereye gitsem bir şey. Adım attığım yer kuruyor ya. Lan bir dakika, orada adam var. Şimdi fark ettim. Yok öyle.
Left B.
Last guy B.
Last B'ymiş. Bu çok saçma. Ayakta uyuyorum ama öldürüyorum da. Vallahi çok garip ya. Deagle'ım oldu oley be. Da Tek 9 daha iyi. Alamadım. <laughs> Ne güzel anlaşıyoruz ya.
I'm flash. Watch out.
Ben çıkacağım lan, çıkamadım. Ayağım yetişmiyor.
I'm blind. Fuck.
Bam bam. Aa, 4 canım gitti.
They have an AUG.
Oo, seri.
Yes, good job.
Oh, I hit side, I hit side. I am 1 HP but side is low HP.
Oh, through the smoke.
Evet. Tek şuraya kesebilirim şu anda. Sağdan gelen mermi öldürür beni zaten her türlü. Zaten bir canım var ya. Of yavrum benim be, çok güzel oldu. Öleceğim sandım. Garip oyun. Side'da. 10 canı var kanka. Aa, öldü.
Nice.
Tüh ya.
Go fast, yeah.
Throw in the smoke.
Watch out, car.
This side.
Nefesler tutuldu ve infolar bekleniyor. Aa, şeyde bir karda.
Truck.
One card. Last.
Öteki de karda.
Last was truck. He's close, he's close, close, close.
Güzel, süper abi, çok temiz.
Good job, man.
Tamam ya, takım şey kendine oturdu yavaşça. Böyle devam edersek maç easy peasy bizde.
Nice.
Gökhan vurdu lan.
Maybe one more.
One card.
Gökhan'a bak lan, Gökhan altıyor lan. Uf, kitap
Nice, good job, man.
Good job, boys.
gibi. Number one, number one. Kitap gibi vurdu. Dur o zaman. Yo. Oo, şurada.
One on site. B.
Orada bir daha mı vardı? Aynen, doğru görmüşüm. Nice. Abi AWP'nin gözünü seveyim. Bu oyun ya, oyun diyorum pardon. Bu silah çok güzel be. Dım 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 dım.
There's an up on the ground.
Lan.
What?
What?
Sessiz.
Where is this guy?
Sakin.
Ah.
Oh, at least two guys on B.
Wait, wait, wait me.
Okay. Wait for him.
Wait, wait me guys. Sessiz, sakin geldim. Temizledim, one side, side one.
Nice, one more.
Good job.
Nice.
Nice. Çok temiz oldu.
Good work.
Böyle geldim, ajan gibi koydum kafalarına mermiyi, öldüler. Evet, şimdi şuraya pustuk mu? Pusucu noobculuk yapacağız. Ha, geliyor. One is coming.
B main, B main. Well played, man.
<laughs> Kelime oyunları çözüyor oyunu. Dım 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 dım. Oo.
Good job, Panzer. Yes, very good.
No, no, no. Your ace better than me. You are good.
No, no.
Alçak gönüllülük yapalım.
No, no.
Yes, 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 yes.
Thank you. I know I am.
<laughs> Please boost.
They are equal this round. Be careful, they might.
<laughs> Go, go, go.
Beware of boost.
Oh, the under boost. One white box.
Ne oluyor lan orada?
He's low.
You can come B.
Abi oraya gitmem lazım.
I'm rotating.
One more on the vent maybe, I don't know.
Come B, come B, come B.
Hadi be. Ha, oturdu.
Good job.
Nerede o herif? 10 mermi challenge. Hadi be. Aa, 50 HP left. One tap atamadık ya.
Ya şu adamın resmine habire gözüm takılıp duruyor. Tövbe tövbe. Seviliyor mu lan adam harbiden? Son iki round, son round. İlk yarının. Sevilemesi garip ya. Abi daha biz Faceit'te başka map oynamadık harbi. Biz habire takılıyoruz burada ama. Hadi bakalım. Nuno Gavazzi. Bir dakika, hep keleş aldık. Yok, keleş aldık mı? Aldık aldık. AWP de aldık. Ya başka silah geçelim. Valla bu oyunda başka silahlar da var ya. Ne gibi kaldırmışlar bu modda. Hadi şey M249. Bu boşuna mı koymuş oğlum bu silahları? Oyuna niye koymuşlar Allah Allah.
At least two guys mid.
Habire keleş AWP mi oynayacağız? Bombayı al kanka.
I think sandbags. Nice. Obviously.
Devam abi.
One white box.
Give him the Negev base.
Ah fuck.
Never mind.
Oh, 50 HP left. Fuck.
Let's go mid.
Abi.
One go mid.
Temizliyordum ya.
One guy mid.
Nice.
Good job.
Abi Gökhan temizledi, ben temizledim. Biz oynuyoruz. <laughs> Abi ya Negev'i kaldırdılar, şimdi M249 laneti başladı sanki. <laughs> Çok güzel oldu. Lan mouse'a bir şey oldu.
I go be.
Niye böyle oldu? Dur.
I can go mid.
Hah, düzeldi. I go away. Tamam. Düzeldi.
I'm going B.
Bir sensitivity falan bazen düşürüyor mouse, böyle aptallaşıyor, böyle aklı düşüyor. Evet.
Don't push, don't push.
Peki pushlamıyorum. Two main, two main, two main steps.
I'll stay B.
Go, go, go.
Until I see the bomb.
Adam açtı kapıyı, öldü direkt. Lan. Flash, flash diyorum ya, flash sandım. Orada bir şeyler yanıyor ya. Gökhan çıkıyorum. Temiz. Oh, temizledik abi, çok easy oldu. Vallahi çok easy oldu. Easy my friends. Şu N tuşuna basmazsam olmaz vallahi. Oh be. Böyle ilaç gibi geldi o zamandan sonra böyle güzel maç almak. İyi hissettim. Dur lan, sinir vardı bu oyunda. Biz niye FAMAS kullanmıyoruz? Abi değişik değişik silah kullanasım var abi, ben bayılacağım yoksa.
Ne diyor, şey diyor. Anana ada yapalım diyor. Atar mı flash'ı? Bak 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 bak, yemezler.
Steps, mate.
Steps miyim ben?
Two here.
Good job.
Hadi be. Gözüm yamuldu, 54 vurdum.
One more.
One is half HP. Lan?
Good job. No.
Lan oğlum ben hayal gördüm lan. Bir şeyler oldu. Abi ben uçuyorum şu anda.
Would anyone rather have an AK?
Böyle tarif edemiyorum size. Değişik tepki vermeye başladım ben.
Yeah.
Ver abi şu Scar'ı elime.
Thank you.
Ben Scar'la bir terör estireceğim. Salmışım gidiyorum.
One flashed.
Aa, vuramadım ya. To be coming. I dropped Scar, sorry.
Vents.
One squeaky.
Oo. Aa, vurmuşum lan. Bismillah vurmuş. Herkese bir kazmalık geldi şu an.
<laughs> One is A. Watch out for the flank.
Oyun ne güzel vurdu. Lan. Aa lan.
Last guy is from A.
Gökhan. Bir dakika, nasıl tarif edeceğim?
Good job.
CTRL'ye basacı. Orada şey çıkıyor. Rengarenk şeyler çıkıyor. Lan ben bu menüyü hiç görmedim. Böyle bir şey mi vardı bu oyunda? Ya da Face'te mi özel acaba?
One at red.
Lan oha lan lan. Şu an şaşırdım, bunu araştıracağım abi. Eğer harbiden böyle bir şey varsa. Abi 2012'den beri oynuyorum ve ilk defa böyle bir şey görüyorum eğer harbiden öyle bir şey varsa. Ya. Uçuyorum şu anda ben. Uyku kafa yaptı.
Do you want a piece? No, shit.
Oo. Allah'a şükür refleksler yaşıyor. Çok ters bir his ya böyle. Vücut çalışıyor ama uyku var yine de. Yani beynimdir lan, beyin uykusu var şu anda. Vücut uykusu değil, beyin uykusu. Çok güzel tarif. Niye? Çünkü çalışıyor vücutlar. Oy. Benim ciğerim vurulmuş mu? Aa, ben de öldüm. Görmedim lan adamı. Alttaymış. Radardan <laughs> bakıyorum. Çok temiz, easy.
Oh, dur bakayım şu an ağrıdı.
He's vent. UMP.
Boyum tutulacak ya. Nerede adam? Abi ev kurmuş lan. Hadi abi, hadi abi, seri abi. Aldı eli. Çok güzel oynadı bu herif, eli alacak. Hadi al şunu. Aldı, helal be. Koca ite. Ne yapacağız?
I can drop.
Kaldırıp ihtiyacımız var.
Thanks.
Nasıl M4 skin lan böyle? Silahın üzerinde sivilce gibi işaretler var. Ben pik atayım, belki iki kişi öldürürüm.
I'm going guy.
I'm blind. The main, I think.
Hadi yaparsam arkadan dolaşmış olurum abi, efsane olur.
They smoked.
Hadi. Manyak pozisyon geçecek elime.
Come on.
Ya. Dur abi, elim kaydı ya.
Pushing one.
İyi ki yanlışlıkla temizledik. Herkes bir kişi öldürdü.
Main last.
Last adına main neymiş? GG easy abi.
Good job, guys.
Çok çok temiz oldu. GG guys, thanks for playing.
Good job.
Thank you, guys.
Ve bu bölümde sonuna burada gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Çok easy free bir maç oldu yani. Başta biraz afaldık ama sonra topladık, motor açıldı. Görüşmek üzere, öpüyorum.